Arkadaşlar bugün su balonu patlatacağız.
Arkadaşlar bugün su balonu patlat. Pat.
Biz bir tane patladık. Sıklama olmuş şimdi bunlar.
Şimdi bunu kim önce patlayacak bakalım.
Ya hayır asla değil.
Hadi hadi çabuk.
Sen...
Açtım.
Bu çok büyük arkadaşlar.
Hadi hadi.
Ah. Bakın biz. Ah.
Hadi kızlar, bir balon patlatamıyorsunuz.
Patlatamıyoruz. Nasıl patlattı?
Sıra ablada, sen kazandın.
Nasıl? Nasıl patlattı? Nereye sürdü? Kazanan ben oldum.
Evet, aferin sana.
Ha?
Beritan korkuyor.
Ben sana patlatayım.
Ortasını ısır bebeğim, ortasını ısır. Orayı ısırma.
Şurayı.
Evet.
Arkadaşlar sakın bunu almayı ısrar olursunuz. Hayır. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben korkmuyorum. İsa patlattı. Ama ablam korkuyor, patlatamıyor.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor. Beritan cesaret etmiyor.
Hayır, cesaret ediyor.
Maalesef bebeğim.
Arkadaşlar sakın almayın. Onun yerine başka bir şey arıyor. Değil mi anne?
Bilmiyorum ki.
Ay, patlatamıyorum ya. Patlatayım sana. Patlatmazsam ben patlatayım. Çok kolay abla. Arkadaşlar söyleyeyim. O dişleri sıfır ortamıydı. Ee, korkuyor, patlatamıyorum.
Evet vallahi aynen korkuyor, patlatamıyor. Üç dakika oldu, sen daha patlatmamışsın.
Arkadaşlar olmadığım vakası getirdim.
Aa.
Arkadaşlar, arkadaşlar hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı, ziline basmayı, like atmayı unutmayın.
Basma. Ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Harun.